30+2'den hepinize merhaba. Çamlığa geldik. Maske boyama etkinliğimiz için hazırlıklarımızı yaptık. Ses sistemimizi aldık. Güzel bir yere konumlandık. Müziğimizi açıp maskelerimizi boyamaya başladık. Batman'imiz var bir tane. Çok tatlı bir kız arkadaş geldi. O da Joker yaptı. Bu da dövmeleri. <laughs> Oldukça eğlenceliydi. Sadece çok sıcaktı. Böyle bir etkinliği akşam yapmaya karar verdim bir daha yapacak olursak. Onun dışında organizasyon ile ilgilenen birkaç kişiyle tanıştık. O da çok iyiydi. 8 gibi eve döndük. Elimde muz, mutfağımda birileri çorba yapıyor. Çok keyifli bir his. Bir etkinlik var. Acaba bu ne etkinliği diye düşünüyorum o esnada. Ve harika bir mercimek çorbası. Şükür kavanozuna tabii ki bir şeyler atıldı. Pratikler yapıldı. Bunu her gün yapmamız gerekiyor. Ve mercimek çorbamız hazır. Kız arkadaşım da tandır ekmeğiyle bize uğradı ve 3 vegan çorbamızı içtik. Bir parça obsidyen hediyesi kaptım. Hemen güzel bir yere koydum onu. Etkinliğe indik onu da bırakırken. Harika bir etkinlikti arkadaşlar ve bir hafta boyunca devam edecekmiş. Lütfen siz de takip edin bu etkinliği. İnanılmaz keyifli, bütün ülkelerden insanlar gelmiş ve gösteri yapıyorlar. Biz tekrar gideceğiz. Cumartesi günü de Nihat Zeybekçi'deymiş galiba. Bu şekilde bir gündü. Bay bay.